Şimdi geldik örnek 12'ye. Bu örnek 12'de şöyle diyeyim size, bu soruyu böyle sormazlar muhtemelen. Bu soruyu size sorarken bir tane merceği bir hava ortamına alırlar, bir de su içine atarlar. Aynı özdeş mercekler de kullanabilirler farklı farklı. Sebebi şu, yani belki şu aklına gelebilir. İşte hocam sudan havaya geçişte böyle mi giderdi? Yani oraya girmeyelim şimdilik. Ben sadece asal eksenden geçtiğini ifade etmek için öyle kullandım. Benim burada kullanmak istediğim, sana aktarmak istediğim şey ortamlar arası indis farkının, ışığın renginin ince kenarlı mercekte odak noktasına olan etkilerini tartışmak aslında. Sana bu soruyu muhtemelen öyle verirler. Böyle de gördüm soru bankalarında, onu da söyleyeyim. Şimdi bak, yarı suya batırılmış camdan yapılmış ince kenarlı bir merceğin asal eksene paralel gönderilen K ve L ışıkları kırıldıktan sonra asal eksenin aynı noktasından geçmişler. Buna göre hangileri doğrudur? Ne cam, ne su, ne hava demiş. Şimdi şöyle bir düşünsek. Bir değer verelim. Değer derken şu. Hava ortamı 1 olsun. Merceğimiz camdan yapıldığı için atıyorum biraz büyük olsun. 6 olsun. Suyun da 2 olsun. Tamam. Şimdi K ışınının geldiği yer. K ışını. Bunların renkleri daha belli değil. İndis farkı mı daha büyük? K ışının geldiği yerle. Bak 5. Suyla mercek arasındaki indis farkı mı daha büyük? Burada 4. Yani hava ortamındayken indis farkınız sizin 5. Burada kaç? 4. İndis farkı artarsa kırılma artar arkadaşlar. Bak indis farkı artarsa kırılma artar. Kırılmanın artması şu demek değil ha. Bu az kırılma demek. Bak hiç kırılmasa şöyle giderdi. Biraz kırılmaya başladı, buraya gitti. Çok kırılsa böyle giderdi. Yani mesela bu kırmızı renkli diye düşünelim, böyle gitti. Şimdi burada indis farkı az. Kırmızı olsa indis farkı az olduğu için bu şekilde kırılamaz. Çünkü indis farkı az olduğu için ne olacak? Kırılma az olacaktı. Böyle giderdi. Aynı renkte olsaydılar. Demek ki bu arkadaş farklı bir renk. L ışını farklı, L ışını farklı bir renk. Daha çok kırılması lazım ki şurayı tutturabilsin. Çünkü indis farkı az, kırılma az. Bir de kırmızı olsa, şu üsttekiyle aynı renk olsa mesela oradan geçemezdi. Daha sağ taraftan geçecekti çünkü kırılmaz. Yani o yüzden bunlar farklı renktedir, doğru. Suyun tamamı boşaltılırsa L ışınının, şöyle alalım. L ışınının asal eksi kestiği nokta değişmez diyor. Niye değişmiyor? İndis farkı değişiyor. Bu bir şey değil ki, küresel ayna değil ki, çukur tümsek gibi bir şey değil ki. Sen burayı tamamen boşaltırsan, yani suyu alırsan bu arkadaş arasındaki indis farkı büyüyeceği için artık 6'ya 1 gibi olacak. Hani ama ve tabii gönderdiğimiz ışın artık kırmızı değil. Bunların farklı renkte olduğunu söylemiştik. Atıyorum yeşil gönderiyorsun. Mesela En başta yeşil gönderseydik su içinde indis farkı az olduğu için kırılma az olacaktı. Ama biz kırılmayı arttırmak için ışığın rengini değiştirdiğimizde bu ortamda kesiyorduk. Şimdi suyu boşalttığında indis farkı arttığında bu sefer kırılma da artacak. Aman kırılma böyle artar deme. Bak hiç kırılmasa böyle, az kırıldı böyle, çok kırıldı. Buradan falan geçerdi bu. Şu suyu alsaydım ve bu L ışını mesela yeşil renkli olsaydı. Kırmızı zaten olamaz. Çünkü farklı renkte demiştik. Değişmez diyor. Hayır, değişir. K ışını kırmızı ise kap tamamen suyla doldurulduğunda kırmızı yerine asal eksende aynı noktayı kesmesi için yeşil ışık kullanılabilir. Aşağıdaki durumun aynısı yani. Sen burayı tamamen suyla doldurduğunda indis farkın azaldı. Kırılma azaldı. Kırmızı gönderseydin kırılmaz olduğu için böyle geçerdi. Biz ama buradan geçmesini istiyoruz. Demek ki kırılmayı arttıracak bir renk kullanmam lazım. Ne mesela yeşil. Bak şimdi yeşil kullanırsan buradan yine geçebilir. Kullanılabilir diyor. Doğru. Yanıt o yüzden 1 ve 3 olacak. Tamam. Ha, güzeldir. TYT'de gelebilir bu tarz bir şey. Tabii çukur aynada da veya tümsek aynada rengin öneminin olmadığını söylemiştim. Çünkü orada kırılma yok, yansıma var. Orada yansıma kanunları geçerliydi. Şimdi magenta ışık altında magenta renginde görülen bir kitaba beyaz ışık altında beyaz ışık altında mavi filtreyle bakıldığında hangi renkte görünür? Şimdi kitabınız mesela beyazsa kırmızı ışık altında o kitap ne görünür? Kırmızı gözükür değil mi? Yani kağıdını düşünün. Kağıdı düşün beyaz. Kırmızı ışık altında bakarsan kırmızı. Mavi ışık altında bakarsan mavi gözükecek. Yani burada ilk başta hani kolaylık olsun diye kitabı beyaz düşünebilirsin. Kitap beyaz. Kitap beyazsa şöyle. Kitap beyazsa mavi bir filtreyle bakarken beyaz ışık altında hani geliyor ışınlar işte beyaz ışık tüm renkleri barındırıyor ya. İşte kırmızıyı, maviyi, mavi, yeşili, kırmızıya attığında bu filtre hangisini geçirecek? Algılayabileceğin şekilde hangisini geçirecek? Maviyi geçirecek. Mavi filtreyle baktığında bu sefer bu arkadaş mavi gözükecektir. Yani hiçbir şey düşünme, mavi bir gözlük taktın, beyaz şeyleri ne renk görürsün gibi bir soru bu yani. Mavi görünecektir. Gayet rahat. Diyor ki karanlık bir odada kırmızı ve mavi noktası ışık kaynakları ile saydam olmayan bir cisim beyaz perde önüne şekilde gibi yerleşmiştir. Buna göre perde üzerindeki 2, 3, 4 demişiz de şu 1, 2, 3 olacak. Nolu bölmenin renkleri nasıl olur diyor. Tamam. Zaten kendisi de bayağı çizmiş. Şu 1'e hep kırmızı düşüyor. Oraya herhangi bir şekilde mavi gidemiyor. Burası demek ki kırmızı. 2 nolu bölmeye kırmızı da ulaşamıyor. Yani şöyle gösterirsek kırmızı ulaşamıyor.
Mavi de ulaşamıyor. Hiçbir şey ulaşamıyor buraya. Demek ki burası siyah. 3 nolu bölmeye mavi ulaşıyor. Ama kırmızı yine ulaşamıyor. Orası demek ki mavi. Yani kırmızı, siyah, mavi. Sakın kırmızı, mavi, magenta gibi falan düşünmeyin. Yani burada kendisi de zaten çizmiş. Kırmızı, siyah, mavi olacak. Yani gayet basit soru. Hani magentaya gitmesiniz. Gitme kafa. Görüntü oluşumları ile ilgili. Birazcık işte düşüneceksin o çukur tümseyi. Ay şu soruyu şöyle getiremedim. Ha. Diyor ki Alper Banucan önlerine duran optik aletlerde oluşan görüntüler hakkında şu bilgileri vermiş. Oluşan görüntüm bana göre ters, boyu boyuma eşit. Ters ve boyu boyunuza eşitse bir kere ne olmaz? Şıklara bakacağız artık. Düzlem olamaz. Boyu boyunuza eşitse tümsek olamaz. Tümsek aynada tamam düz görüntü elde ediyorsun ama boyu boyuna eşit olmuyor. Burada kaldık. Dursun bu. Oluşan görüntüm bana göre düz ve boyu boyuna eşitse, düz bir görüntü boyu boyuna eşitse bu tümsek olamaz. Düzlem olabilir. Bak iki şıkka düştü. Diğeri zaten tümsek olacak düz ve boyumdan küçük dediğine göre. Tamam. Oluşan görüntüm bana göre ters ve boyu boyuma eşit. Kalın kenarlı mercek tümsek aynanın kardeşi değil miydi? Evet, yani kalın kenarlı bir mercekte biz her zaman düz ve büyük görüntü elde ediyorduk. Doğru mu? Hani şöyle aynanın arkasında diye. Yani o zaman ters ve boyu boyuna eşitse bunu kalın kenarlı yapamazsın. Kalın kenarlı mercekte ters bir görüntü elde edemezsin. Demek ki bu ince kenarlıymış. Bunlardan hangisi ince kenarlı demek? İşte bak unutursan kas kalın demek. Bu olmayacak. İnce kenarlı olan yakınsaktır. Unutma. Hani unutabiliyor yakınsak, ıraksak hangisi kalın hangisi ince, öğrenci bir şaşırabiliyor. Iraksak tersten oku, kas kalındır. Kalın kenarlı. Bizim ihtiyacımız olan ince kenarlıydı. O da yakınsak. Geldik artık son test sorularına. Gel bunları da çözüp bu konuyu artık bitiriyoruz.